Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün zarflar konusuyla karşınızdayım. Zarflar diğer adıyla belirteç. Ee, ne bunların görevi? Eylemleri, eylemsileri, sıfatları ve kendi türünden sözcükleri belirtmek. Adı üstünde belirttiği için buna belirteç deniliyor. Zarflar, belirteç, nelerimiz var? Durum zarfımız, zaman zarfımız, yer yön zarfımız, miktar zarfımız ve soru zarfımız olmak üzere toplam beş zarfımız var. Bu dersimizde zarflar konusunu bitireceğim. Umarım faydalı bir ders olur. İlk önce zarflar konusuyla ilgili genel bir giriş yapalım. Şimdi zarf belirteç dedik diğer adıyla. Bakın, dedem yürüyor cümlesine ben bir zarf getirmek istedim. Hangi zarfı getirmişim? Yavaş. Nasıl yürüyor? Yavaş yürüyor şeklini almış. Burada e, ben eylemi ne yönüyle belirtmişim? Durum yönüyle belirtmişim. Aşağıdaki eylemi ise yer yön yolu e, yönüyle belirtmişim. Şimdi genellikle e, karıştırdığınız bir durum var. Zarflar ve sıfatlar arasında bir karışıklık yaşanıyor arkadaşlar. Bunlar arasındaki farkı vermeye çalışayım şimdi de. E, şimdi zarf deyince zarfın e, e, önünde fiil oluyor. Sakin konuşuyor. Nasıl konuşuyor? Sakin konuşuyor. Sessiz ağlıyor. Nasıl ağlıyor? Sessiz ağlıyor. Burada e, sakin ve sessiz zarf görevinde, çünkü önünde bakın fiil var. Zarf, kalp, fiil. Sıfat, kalp, isim. Sakin adam konuşuyor. Nasıl adam? Sakin adam. Adamın niteliği belirtilmiş burada. Ee, bakın sakin konuşuyor derken bir durum belirtilmişken, sakin adam konuşuyor derken şunları şöyle eleyelim. Sakin adam derken de adamın niteliği belirtilmiş. Aynı şekilde sessiz adam derken yine adamın niteliği belirtilmiş. Zarf, kalp, fiil, sıfat, kalp, isim. Şimdi başka örneklere de bakalım. Soruyu kolayca bulduk. Şimdi kolay kelimesi bulmak eylemini durum yönünden belirtmiş. Burada durum zarfı var. Sabah başlayan yağmur hepimizi mutlu etti. Burada da sabah kelimesi başlayan eylemini zaman yönüyle belirtiyor. Zaman zarfı var.
Çok uzak bir yere gitti cümlesinde çok kelimesi uzak sıfatını miktar yönüyle belirtmiş. Bakın arkadaşlar, çok kelimesi uzak sıfatını, uzak bir yer sıfatını miktar yönüyle belirttiği için miktar zarfı. Daha sonra niçin bizimle gelmedin derken de niçin kelimesi gelmedin eylemini belirttiği. Burada da soru zarfı var. Zarflara genel bir giriş yaptıktan sonra şimdi durum zarfıyla e, konuya başlayalım. Durum zarfı ne yapıyor? Durum zarfı eylemleri ve eylemsileri durum yönünden belirtiyor ve e, cümlenin anlamını durum yönünden tamamlıyor da diyebiliriz buna. Ve eylemlere, eylemsilere nasıl diye sorularak e, bulunuyor. Bakın, eylemlere, eylemsilere nasıl sorusunu sorarak buluyoruz. Şimdi bakalım örneklerimize. Araba otobanda hızla gidiyordu cümlesindeki zarfımız hızla. Araba nasıl gidiyordu? Araba hızla gidiyordu. Burada gitme eyleminin nasıl yapıldığını anlattı ve gitme eylemini tamamladı. Burada durum zarfı var. Zayıflamak için merdivenleri koşarak çıktı derken de bakın burada da koşarak kelimesine nasıl sorusunu soruyoruz. Nasıl çıktı? Koşarak çıktı. O halde burada da durum zarfı var. Bu kötü virüsten kurtulmanın yollarını heyecanla aradık. Eyleme soralım. Nasıl aradık? Arama eylemine soruyoruz. Nasıl aradık? Heyecanla aradık. Burada o halde nasıl sorusunu sorabildiğimiz için cevap da alıyorsak burada durum zarfı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bir e, soru örneği var. Sorumuza bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde cümlenin anlamını durum bakımından tamamlayan bir sözcük vardır? Durum zarfını soruyor bize. Bakalım tek tek. Anlatılanları sessizce dinliyorduk. Şimdi zaten cevabı bulduk arkadaşlar. Çünkü dinliyorduk eylemine biz nasıl sorusunu sorduğumuz zaman, nasıl sorusunu sorduğumuz zaman bize cevap veriyor. Ne diyor? Nasıl dinliyorduk? Sessizce dinliyorduk. Durum bakımından tamamlıyor. Ama diğerlerine bakın, öğleyin bize geleceğini söyledi. Nasıl? Cevap vermiyor. Kimlik kartını cüzdana yerleştirdi. Nasıl sorusuna cevap vermiyor. Bu yıl Ege kıyılarını gezmek istiyoruz. Yine eyleme sorduğumuz nasıl sorusuna cevap alamıyoruz. Aşırı sıcaklardan çamların çoğu kurudu. Yine herhangi e, bir şekilde nasıl sorusuna cevap veren bir durum söz konusu değil. Cevabımız A şıkkı. Nasıl dinliyorduk? Sessizce dinliyorduk.
Diğer bir zarfımız ise zaman zarfı. Şimdi zaman zarfı ne yapıyor? Zaman zarfı eylemlere ve eylem, eylemleri ve eylemsileri zaman yönünden belirtiyor. Eylemlere ve eylemsilere ne zaman diye soruyoruz ve aldığımız cevap ise bize zaman zarfını bulduruyor. Bakın onunla dün görüştüm. Onunla ne zaman görüştüm? Dün görüştüm. Cevap e, veriyor bize. Eyleme soruyoruz ne zaman görüştüm diye bize cevap veriyor. O yüzden burada zaman zarfı var. Yazın mutlaka tatile gideceğim. Eyleme soralım. Ne zaman? Yazın cevap veriyor. Burada da aynı şekilde zaman zarfı olduğunu söylüyoruz. Yarın eve gideceğim derken yine eyleme soruyoruz. Ne zaman? Yarın cevabını alıyoruz. Sabah yola çıkacağız cümlesinde ise yine eyleme ne zaman sorusunu sorduğumuz zaman sabah cevabını alıyoruz. Yani zaman zarfını ne zaman sorusunu sorarak buluyoruz. Tabii şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir örneğimiz var. Dünü unutan bugünü de hatırlamasın cümlesi. Şimdi bu e, cümlede eyleme ne zaman sorusunu sorduğumuz zaman cevap alamıyoruz. Ne zaman diye soralım. Ne zaman? Dünü diye bir cevap e, anlamlı bir cevap mı? Hayır, anlamlı değil. Ne zaman? Bugünü diye bir cevap anlamlı mı? Hayır, değil. E, peki biz e, eyleme ne sorarsak anlamlı bir cevap alıyoruz cümle içerisinde. Neyi sorusunu sorarak cevap alıyoruz. Neyi hatırlamasın? Bugünü hatırlamasın. Neyi unutan? Dünü unutan şeklinde. Yani bunlar isimdir. Bakın dünü ve bugünü bu şekilde ek almış. İsim görevinde kullanılmış. Çünkü ne zaman? Ne zaman dediğimiz zaman dünü unutan, bakın dünü unutan ne zaman cevap alamıyoruz. Bugün de hatırlamasın, hatırlamasın ne zaman, bugünü de cevap alamıyoruz. İsim görevinde kullanılmışlar bu cümlede. Diğer bir zarfımız yer yön zarfı. Şimdi yer yön zarfı eyleme ve eylemsiye nereye diye soruyoruz. Eylemleri ve eylemsileri yer yön ilgisiyle tamamlayan ve belirten sözcükler. Eyleme ve eylemsiye sorular nereye sorusunun cevabı. Ek almıyor. Ek alırsa isim oluyor. I, E, D, den, in gibi ekleri alıyorsa arkadaşlar isim oluyor. Şimdi yer yön zarflarımız neler? Aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri, öte, beri gibi daha çok ön plana çıkan yer yön zarflarımız var. Herkes bir adım ileri gelsin. Nereye? İleri. Ek almış mı almamış yer yön zarfı. Arkadaşlarıyla dışarı çıktı. Nereye? Dışarı çıktı. Ek almış mı almamış yer yön zarfı.
Şimdi şöyle bir örnek verelim. Önce aşağı indi, sonra yukarı çıktı derken önce aşağı indi. Nereye indi? Cevap veriyor. Eyleme soruyoruz. Nereye indi? Cevap veriyor. Ve ek almış mı almamış. Bu yer yön zarfı. Ama yukarıya çıktı derken ek aldığı için bu isim görevindedir arkadaşlar. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer yön belirteci kullanılmıştır? Şimdi bakalım. Kardeşim evlenince aşağı kata taşındı. Şimdi aşağı kelimesi ek almamış ama bir isim belirttiği için sıfattır arkadaşlar. Unutmayın, sıfatlar ismi belirtiyorlar. Aşağı kat İş, ismi belirttiği için burada sıfat görevinde, belirteç değil. Daha sonra B'ye bakalım. Köyde bazı akşamlar dışarıya çıkıp yıldızları seyrederdim derken de burada ek aldığı için belirteç görevinde değil. Kapıyı vurunca içeriden bir ses gel, ses gel dedi derken burada da ek almış, belirteç görevinde kullanılmamıştır. İleride bu yaşadıklarımızı hatırlayıp çok güleceğiz cümlesinde ileride burada da ek aldığı için yer yön zarfı değil. Sandalyenizi biraz öte çekerseniz sahneyi daha rahat görebiliriz. Şimdi öte kelimesi çekerseniz eylemi, çekerseniz eylemi yer yön ilgisiyle tamamladığı için burada zarf görevinde kullanılmış. Şimdi miktar zarfı. Miktar zarfı eylemleri, eylemsileri, sıfatları, adlaşmış sıfatları ve belirteçleri miktar yönüyle belirten sözcüklerdir. Bunları yani azlık çokluk adıyla da biliniyor. Diğer bir adı azlık çokluk. Yazayım şuraya. Azlık çokluk belirteci. Bunu bulabilmek için ne kadar sorusunu soruyoruz. Sözcüğe ne kadar sorusunu soruyoruz. Şimdi e, belirteçlerimiz şöyle: az, çok, fazla, azıcık, biraz, oldukça, epeyce gibi belirteçlerimiz var. Cümlelere bakalım. Babasını görünce çok ağladı. Burada ağladı eylemini miktar yönüyle tamamlamış. Fazla tanınan bir şair değildi. Yine burada e, miktar zarfı var. Ne kadar fazla tanınan. Sesi biraz gürültülü çıkıyordu derken e, burada da aynı şekilde miktar yönüyle bir tamamlama durumu söz konusu.
Diğer zarflarımız üstünlük zarfları. Üstünlük zarfları ne yapıyor? Zarfların ve sıfatların veya sıfatların önüne gelerek karşılaştırma yapıyor. Şimdi daha ve en sözcükleri üstünlük anlamı taşıdıkları için üstünlük belirteci olarak adlandırılıyorlar. Bakın Ahmet daha hızlı gidiyordu derken sıfatın üstüne zarf gelmiş. Daha hızlı. Ee, en iyi arkadaş hayvanlardır. Yine en kullanılmış üstünlük zarfı. Soru zarfı eylemleri soru yoluyla belirtiyorlar. Nasıl, ne zaman, ne kadar, niçin gibi belirteçlerimiz var. Niçin aşağıda bekledin? Buraya nasıl geldiniz? Eve ne zaman gideceğiz? Ama e, nasıl bir defter derken bu belirteç olmuyor, sıfat oluyor. Çünkü nasıl bakın ismin önüne gelmiş. Örnek soru: aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı soru belirteciyle sağlanmıştır? Şimdi ben şimdi anneme ne diyeceğim derken ne sözcüğü bir söz grubunun yerine soru yoluyla e, sorulduğu için, geçtiği için soru adılıdır. Yani burada soru belirteci göreviyle kullanılmamıştır. Biraz önce burada oturanlar ne tarafa gitti? Sözcüğü taraf adını belirtiyor. Bakın taraf, ne taraf adını belirttiği için burada soru sıfatı görevinde kullanılmış. Gemideki yolcular denizde neye bakıyor derken neye sözcüğü bir varlığın yerine soru yoluyla geçtiği için burada da soru adılı var. Yani belirteç yok. Çocuğun neden ağladığını öğrenebildin mi cümlesinde neden sözcüğü neden sözcüğü ağladığını eylemsisini belirttiği için soru belirtecidir. Ama yüklemi belirtmediği için soru anlamı mi soru ekiyle sağlanmış. Bakın yüklemi belirtmediği için soru anlamı buradaki mi ekiyle sağlanmış. Neden e, kelimesiyle sağlanmamış. Bu yüzden burada da bir belirteç yok. Şu görevli müşterilere ne bağırıyor derken burada ne sözcüğü bağırmak eylemini soru yönüyle belirttiği için burada soru belirteci var ve cümleye soru anlamı katılmış. Şu görevli cümlelerini ne bağırıyor, neden bağırıyor? Soru belirteci.
Şimdi yapısına göre zarflara geldim. Yapısına göre zarflara bakalım arkadaşlar. Dün çok gezdi. Şimdi burada dün derken e, dün çok gezdi. Ne zaman gezdi? Dün gezdi. Dün zaman zarfı değil mi? Evet, zaman zarfı. Ne kadar gezdi diye sorduğumuz zaman da cevap alıyoruz. Burada da miktar zarfı. Herhangi bir yapım eki almamışlar. Yapım eki yok. O halde yapısına göre zarflar dediğimiz zaman yapısına göre nasıl bir zarf bu? Buradaki zarflar basit. Çünkü yapım eki almamışlar. Diğerine bakalım. Ağlayınca yavaş konuşur cümlesinde ağlayınca yavaş konuşur. Nasıl? Ağlayınca. Durum zarfı. Yavaş nasıl? Yavaş. Yine durum zarfı. Ama şöyle bir durum var. Şimdi arkadaşlar ağlamak bir fiildir biliyorsunuz. Ee, ağlamaktan ağlayınca şeklini almış. Ağlayınca olmuş. Yani burada ne diyeceğiz? Türemiş. Türemiş zarf. Yapısına göre. Diğer bir e, örneğimize bakalım. Bugün niçin gelmedin derken bugün zaman zarfı, niçin soru zarfı, İkisi de birleşik arkadaşlar. Bakın ne için, bugün ikisi de birleşik olduğu için burada da bileşik zarf var. Evet, zarflar dersini de böylece konusunu bitirmiş oldum arkadaşlar bu videoyla. Durum zarfı, zaman zarfı, yer yön zarfı, miktar zarfı ve soru zarfı olmak üzere beş tane zarfımız vardı. Bunları gördük. Kısaca bir özet geçeyim. Durum zarfı içinde dedim eylemlere ve eylemsilere nasıl sorusunu sorarak buluyoruz. Araba otobanda hızla gidiyordu. Nasıl gidiyordu? Hızla gidiyordu. Bizim durum zarfımız. Miktar zarfı için, yani diğer adıyla azlık çokluk zarfı için ne dedik? Eylemleri, eylemsileri, sıfatları, adlaşmış sıfatları, belirteçleri miktar yönüyle belirtiyor dedik. Az, çok, fazla, azıcık, biraz, oldukça, epeyce belirteçlerimiz arasında yer alıyor. Babasını görünce çok ağladı.
Ne kadar ağladı? Çok ağladı. Soru zarfı için soru zarfı soru yönüyle belirtiyordu. Nasıl, ne zaman, ne kadar, niçin, niçin burada bekledin şeklinde arkadaşlar. Bakın buraya nasıl geldiniz eylemleri soru yönüyle belirtiyor. Nasıl, ne zaman, ne kadar ve niçin soru. Ama nasıl bir defter derken soru zarfı olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü eylemi değil adı nitelemiş. Burada sıfat görevinde kullanılmış. Yer yön zarfı eyleme ve eylemsiye nereye diye sorarak buluyoruz. Ek almayacak. Ek alırsa isim oluyor. İ, E, D, den, in gibi ekler alırsa isim oluyor. Zarf görevinde kullanılmıyor. Aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri, öte, beri gibi belirteçlerimiz vardı. Herkes bir adım ileri gelsin. Arkadaşlarıyla dışarı çıktı. Ama şöyle bir örnek de vermiştim. Önce aşağı indi derken aşağı yer yön zarfı görevinde ama yukarıya ek aldığı için isim görevinde demiştim. Daha sonra zaman zarfı eylemlere ve eylemsilere ne zaman diye sorarak buluyoruz. Onunla dün görüştüm. Ne zaman? Dün. Eylemlere ve eylemsilere bakın. Bunlar önemli detaylar. Sonra yapısına göre zarflardan bahsettik ve konuyu bitirdik arkadaşlar. Zarflar konusunu bitirdim. Sözcük türleri arasında yer alıyordu zarflar. Daha önce işte sıfatlardan bahsettik, zamir, zamirlerden bahsettik. Şimdi zarflardan bahsettim. Sonraki videomda bağlaç, edat ve ünlemden bahsedip konuyu bitireceğim. Bir sonraki videomda ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.